Arkadaşlar merhabalar. Ee, yedi tane güzel şekilde limit sorularıyla karşınızdayız. Ee, yine aynı mantıkla konseptte yedi tane e, Ö A B T kaynaklardan ve e, A Y T, L Y S soru ola, e, sorulardan çıkmış sorulardan e, bakıp bulduğum soruları ne yapacağız? yedi tane soruyu burada çözeceğiz ve limit ve sürekliliği konu anlatımından sonra e, güzel şekilde pekiştirmiş olacağız. Gelin birinci soruyla başlayalım. Şimdi birinci soruda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu her x için iki küçük eşittir, e, büyük eşittir fx, dört küçük eşittir fx eşitsizliklerini sağlıyormuş. Buna göre e, birinci öncülü vermiş. Limit dörde giderken fx vardır demiş. İkinci öncülde limit dörde giderken e, fx eksi mutlak fx vardır demiş. Üçüncü öncülde de limit x dörde giderken mutlak fx artı fx vardır demiş. Ve soruları hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi bu tarz sorular karşınıza çıkar. Aralıklar değişir çoğu zaman. Öncüller hemen hemen aynıdır zaten. Mutlak değer ya da bölülü şekilde falan sorarlar. Şimdi gelelim bu tarz soruların nasıl yapıldığına. Bak şimdi şunu önceden bir çizmen gerekiyor. Şöyle bir x, y ekseni çizdiğin zaman, koordinat sistemini çizdiğin zaman fx'in e, aralığını sana vermiş ya. Sen gelip bunu yazacaksın kardeşim. Bak ikiyi şöyle olsun. Şöyle yapalım. iki dediğimiz ikinin aralığını y eşittir iki. dördü de şöyle yapalım. Anlaşıldı mı? Tamam, dört ile iki. Yani bu fx bu ikisinin arasındaymış değil mi? dört ile ikinin arasında büyük eşit. Şimdi gelelim öncüllere bakalım. Bak limit x dörde giderken fx vardır diyor. Bakalım var mı? Şimdi x dörde giderken x şurası değil mi? Şuranın dörde gittiğini. Şimdi dörde giderken arkadaşım bak e, limit şöyle şu şekilde gelip şurada durup sonra şu şekilde devam edebilir mi? Edebilir değil mi? Bunda bir sakınca yok. O zaman sen buna dörtte limit. Bak ben hemen ters durumu yazdım. Limit her zaman e, limit fx dörtte vardır diyebilir misin? Diyemezsin. Olabilir, olmayabilir. Bak olmayan durum böyle olabilir. Yani x eşittir dörtte gelir. Sağ ve sol limitlerine bakarsın. Sol limit bak sağdan da buradan eşit. Sağ ve sol limitleri birbirine eşit olmaz. Ve limit ne olmaz arkadaşım? Olmaz. Yani her zaman doğru değil. Eğer hani bazı durumlarda deseydi farklı şekilde öncülü biraz daha daraltsaydı o zaman doğru diyebilirdik. Ama her zaman doğru olur mu? Olmaz. Aynı şekilde farklı sorularda da böyle olursa her zaman doğru olmaz arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci öncüle. İkinci öncülde limit x dörde giderken demiş. Fx eksi mutlak fx vardır. Şimdi fx'in biz arkadaşlar fx'in sıfırdan büyük olduğunu, sıfıra küçük büyük eşit olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Neden? Çünkü zaten üst tarafta yani iki ile dört arasında fx sıfırdan büyük eşit. Doğru mu? Doğru. E mutlak fx dediği zaman zaten fx sıfırdan büyük olduğu için direkt pozitif çıkmayacak mı? Çıkacak. E, e, fx eksi fx gelecek o zaman. Buradan ne gelecek? Sıfır eşitliği gelecek. Limit x dörde giderken e, eşittir limit sıfırdır. Sıfıra baktığın zaman e, ne oluyor? Sıfırda limit var mıdır? Vardır arkadaşım. O zaman ne yaparsın? İkinci öncüle E, yapıştırıp şöyle şu şekilde sıfırda yazalım. İkinci öncüle e, okey işaretini ne yapmış olursun? Yapıştırırsın. Bak fx sıfırdan büyük değil mi? Evet, fx fonksiyonu e, iki ile dört aralığında, yani y ekseninde, y o yukarıda olduğu için y'de, aşağı tarafta olmadığı için fx sıfırdan büyük eşit diyoruz değil mi? Yani pozitif. Sonra mutlak değer diyor. Eksi mutlak değer. E, mutlak değer zaten e, sıfırdan büyük olduğu için fonksiyon pozitif çıkmayacak mı? Evet, pozitif çıkacak. E, eksi yaptığın zaman e, sıfır olur. E, sıfırda zaten limit var mı? Limit var arkadaşım zaten. Sıfırın limiti sıfırdır. O zaman ne diyorsun? Her zaman doğrudur. Bu e, eşitlik doğru arkadaşım. Şimdi aşağı baktığım zaman limit x dörde giderken mutlak fx artı fx. E, mutlak fx'in zaten fx çıktığını biliyorum. Doğru mu? Bir de fx de burada var. Ne oldu burası? iki tane fx olmadı mı? E, oldu. E, zaten ben fx'in x'te dörtte, fx'in limitte dördü, yani x dörde giderken limit fx'in olabilir olmayabilir demedim mi? Dedim. E burada da aynı mantık. iki tane fx çıktı. Aynı mantık olabilir olmayabilir arkadaşım fx'te çıktığı için. Bir tek ne oldu? Hangileri her zaman doğrudur dediği için yalnız iki seçeneğimiz doğru olmuş oldu arkadaşlar. Böyle sıfıra e, denk geldiği için direkt sıfırda da limitimiz e, olduğu için. Bu tarz soruda ne yapıyorsunuz? Bu şekilde e, yapıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi tek sadece çok çıkar bu sorular kaynaklarda falan. Tek dediğim şey şu oluyor. A bölü B yapabilir ya da böyle bu şekilde verir. Aralıklarını değiştiriyor. Şu sıfırı kesinlikle yani şey yaparlar zaten. Çoğunda e, dahil olduğu için direkt böyle bu şekilde yapıp sıfırı size sağlarlar. Yalnız iki doğru diyebiliriz arkadaşlar. Hemen bu soruyu geçelim ve ikinci güzel sorumuza devam edelim. İkinci sorumuzda fx eşittir üç x eksi dokuz, gx eşittir x bölü üç artı altı bölü x fonksiyonları için limit x üçe giderken f bileşke g bölü x eksi üç ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız ilk şey ne olacak? Tabii şu f bileşke g'yi ne anlama geldiğini bir söylemek olacak. F bileşke g dediğimiz ifade f'in içine g'yi yazmak. Doğru mu? Bunun meali, Türkçe meali bu şekilde. E biz o zaman g fonksiyonunu gelip f'in içine yazarız. Sonra da yukarıya yazarız, böyle x bölü üç şeklinde yazarız. Bakalım ne çıkıyor. Şimdi gx fonksiyonu dediğimiz ne arkadaşım? X bölü üç artı altı bölü x. altı bölü x. Ve bunu f fonksiyonunun içine yazacağım. Doğru mu? Doğru. F fonksiyonunda x gördüğüm yere yazacağım tabii. üç, x gördüğüm yere ne yazacağım? X bölü üç artı altı bölü x yazacağım. Doğru mu? Doğru. Eksi dokuz da dışarıda. Şimdi bunları e, ya, şu artı işlemini yapınca ne çıkıyor? Bakalım paydaları eşitleyelim. Burayı üç ile burayı x ile yaparsak toplama işlemini. Buradan x kare E, buradan da on sekiz x kare artı on sekiz bölü ne olmuş oldu? Payda da üç x olmuş oldu ve çarpı üç eksi dokuz. Doğru mu? Doğru. X kare artı on sekiz bölü üç x oldu. Şunları paydalarını eşitledim. Toplama işlemi yapmak için parantez içinde. Sonra dışarıda üç ile çarptım. Bak üçler birbirini götürdü mü? Götürdü. X kare artı on sekiz bölü x oldu. X ile e, bunu da çıkarma işlemini yaparsak burada eksi dokuzda çarptığım zaman eksi dokuz x. Bu tane en son ne olur bunun durumu arkadaşım? X kare eksi dokuz x artı on sekiz bölü x olmadı mı? Bölü x oldu değil mi? E şimdi burada ne var? X eksi üç yok mu? Bak f bileşki g'yi bulduk. F bileşki gx şu değil mi? Toplam yani tamamı x kare eksi dokuz x artı on sekiz bölü x. Ama bir de burada bölü x eksi üç var. Direkt bunu da yazdığımız zaman x eksi üç yazdık. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu neye gidiyormuş? Limit x üçe gidiyormuş. Tamam, o zaman burada limit üçe gidiyorsa biz üçü değeri yerine yazdığımız zaman ne çıkacak? Ee, buradan direkt aşağı zaten sıfır çıkıyor. Hemen o zaman bunu e, çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunun çarpanlarına ayırdığımız zaman ne geliyor? Hemen şuradan bakalım. Bunu eksi altıya eksi üç şeklinde ayırabilir miyiz? Çarptığımız zaman eksi on sekiz, topladığımız zaman eksi dokuz. Doğru mu? Doğru. O zaman ben bunu şu şekilde yazamaz mıyım? X eksi altı çarpı x eksi üç bölü x çarpı x eksi üç. Tabi burada hala limit x üçe giderken. Doğru mu? Doğru. X eksi üçler birbirini götürdü mü? Çarpım durumunda götürdü. O zaman elimizde ne kaldı? X eksi altı bölü x kaldı. Doğru mu? Doğru. E, x yerine üç yazdığımız zaman ne geliyor? üç yazdığımız zaman üç eksi altı eksi üç. Aşağıda da x var. Ne olmuş oldu? üç olmuş oldu. Eksi üç bölü üçten de sonucumuz arkadaşlar eksi bir çıkmış oldu. Bak bu tarz sorularda da genellikle kaynak kitaplarda da orada da burada da çıkıyor. Ö A B T'de de çıkabilir. Burada yapmamız gereken tek şey f bileşki g'de. Bak şurası önemli. Şu işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü burada burayı toplama verirler. Çıkarma verirler. İşte bunu yapacaksın. Bu işlemi yapacaksın. Bunu bulduktan sonra e, yine yazacaksın limiti. Bak burada mesela şunu bulduk ya. Şu ifadeyi bulduktan sonra x'e üç yaz. Yapıştır x'e üçü. Çünkü e, bakarsın direkt aşağıda da tanımsız yapan bir durum olmaz. Yukarıda da değer, normal değer çıkar. O zaman normal değeri yazarsın. Eğer baktın hala çıkmıyor, o zaman limitte ne yaparsın? E, çarpanlarını burada ayırabilirsin. Farklı şekilde. E, L'Hopital yaparsın eğer sıfır bölü sıfır belirsizliği varsa. Burada mesela sıfır bölü sıfır belirsizliği yoktu ama biz çarpanlarını ayırdık. Aşağısı sıfır oluyor diye. E, onun haricinde bu şekilde soruyu e, ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Sonucumuz da ne olmuş oldu? E, eksi bir ifadesi olmuş oldu. Gelelim üçüncü soruya.
Şimdi üçüncü soru arkadaşlar bir süreklilik konusuyla alakalı. Bu sefer süreksizliği soruyor. Yani hangi noktalarda verdiği sıfır ile iki pi aralığında x'in kaç farklı değerinde süreksiz olduğunu soruyor. Şimdi öncelikle fx'te şunun düzeltimini yaparız. Tanjant x dediğimiz ifade ne arkadaşım? Sinüs x bölü kosinüs x değil mi? Doğru mu? Doğru. Biz bunu fx'te yerine yazarsak bak şimdi ne çıkıyor? Sinüs x bölü kosinüs x çarpı sinüs iki x çıkmış oluyor değil mi? Şimdi adam burada x'in kaç farklı değeri için süreksizdir diyor. Bak süreksizdir. Süreksiz olması için e, fonksiyonun tanımsız olması gerekiyor. Doğru mu? Yani burada da pay ve paydalı durum olduğu için demek ki paydayı sıfır yapan, yani paydayı sıfır yapan değerler sıfır yapan değerler süreksizdir. Doğru mu? Çünkü tanımsız oluyor sıfır olursa payda. E, süreksiz olan, hani süreklilikte de konuları görmüştük ya, süreksiz olan değerler işte parçalı fonksiyonun kritik noktası, e, paydayı sıfır yapan değerler, bunlar hep süreksiz noktasıdır. Burada mesela şimdi paydayı sıfır yapan değerleri bulmamız gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi o zaman direkt e, her ikisi için de sıfır yapan durumları inceleyelim. Ondan sonra ikisinin de değerlerine bakalım. Çünkü kaç farklı değeri için diyor. Farklı değerler olacak ve en sonunda hepsini e, bakacağız. Kaç farklı değerde süreksiz olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi kosinüs x'in sıfır olduğu durum, yani e, şöyle şu şekilde şeyde çizeyim. Bakın sıfır, üç yüz altmış, doksan, yüz seksen ve iki yüz yetmiş. Burası doğru mu? Doğru. Şurası kosinüs x, burası sinüs x diye. Evet, şurayı biraz görüyorum. Ha, şu an görüyorsunuz. Kosinüs x, e, sinüs x de, yani kosinüs x'in sıfır olduğu noktalar, sinüs x'in sıfır olduğu noktalar diye şöyle bir koordinat ekseninde çizmiş olalım. Şimdi kosinüs x'in sıfır olduğu sıfır e, olduğu durumlar ne? Kosinüs doksan ve iki yüz yetmiş. Doğru mu? Doğru. E, doksanı pi şeklinde yazdığımız zaman ne olacak burası? Pi bölü iki ve iki yüz yetmişi yazdığımız zaman üç pi bölü iki olacak. Doğru mu? Yani bu kosinüs x sıfır yapan değerler pi bölü iki ile üç pi bölü iki yazdığımız zaman zaten direkt buradan hemen sinüs ekseni kosinüs x'i sıfır yapıyor. Şimdi gelelim sinüs iki x'i sıfır yapan değerlere. Sinüs iki x'i sıfır yapan değerler hangileri? Sinüs iki x'i sıfır yapan değer zaten sıfırda direkt e, sinüs e, sıfır oluyor. Doğru mu? sıfırı alır o zaman. Sonra neyi alır? Pi bölü ikiyi alır. Bak pi bölü ikiyi alıyor. iki ile çarptığın zaman x pi kalıyor. yüz seksen direkt buraya düşmüş oluyor. Doğru mu? Doğru. Pi bölü ikiyi alır. Sonra e, pi'yi alır. iki ile çarptığı zaman iki pi olması için. Sonra neyi alır? üç pi bölü ikiyi alır. Artı iki pi fazlası. iki gittiği zaman direkt üç pi buraya gelir. Yine yüz seksen, e, üç yüz altmış katı olacağı için, yüz seksen katı olacağı için sıfır olmuş olur. Ondan sonra ne olur en son? En son da iki pi'ye kadar e, olacağı için iki pi'yi de alır. Doğru mu? Doğru. iki pi'yi de alır. iki ile çarptığın zaman çünkü dört pi oluyor. Yine yüz seksen yüz seksenin katı olmuş oluyor. Zaten bu yüz seksen kat kat gittiği zaman ne olmuş oluyor? Zaten sıfır olmuş oluyor. Şimdi şu şekilde bunu da söylersek. Burada neye bak, ne kaldı o zaman? E, kosinüs x sıfır yapan değer pi bölü iki, üç bölü üç pi bölü iki. Sinüs iki x sıfır yapan değerler sıfır, pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki ve iki pi. Doğru mu? iki pi aralığına kadar olduğu için buraya daralttık. Yoksa bu sinüs iki pi her zaten habire yüz seksen ile üç yüz altmışın katlarında direkt ne olacak? E, sıfıra eşit olacak. Buraya kadar daralmış oldu. Bak şuralara dikkat edin. Mesela neden pi bölü iki yazdığımızı. Çünkü pi'de sıfır oluyor ama burada iki olduğu için iki x'li pi bölü iki yazdık ki ikiler birbirini götürsün, direkt pi kalsın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bak buraya mesela iki pi yazmadık da direkt. Sinüs x olsaydı iki pi yazacaktık üç yüz altmış. Ancak pi yazdık. iki ile çarptığımız zaman zaten iki pi oluyor. üç yüz altmış oluyor. Aynı şekilde iki de bunlar birbirini götürdüğü zaman üç pi ve iki pi şeklinde devam etmiş oluyor arkadaşlar. E şimdi kaç farklı değeri için süreksizdir? Bak o zaman bunların ikisinin de aynı çözüm kümesine yazdığımız zaman burada pi bölü iki var. Burada pi bölü iki var. Birisini alacağız. üç pi bölü iki var. üç pi bölü iki var. Birisini alacağız. E, sinüs sıfır yapan değerler de var. O zaman direkt çözüm kümemizi şu şekilde ne yapabiliriz arkadaşlar? Alabiliriz. Süreksiz olduğu noktalar dört, beş tane diyebiliriz. Doğru mu? Doğru. Neden bunu direkt çözüm kümesi olarak aldım? Çünkü e, fark x'in kaç farklı değeri için dedi. Bu iki değer de zaten bunun içinde barındırıyordu. E, tekrardan çözüm kümesi oluşturmak yerine şu şekilde almayı tercih ettim. iki, dört, beş tane e, farklı değeri için süreksiz olmuş oluyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken durum şu oluyor. Sinüs iki x'in yani iki çarpı x olduğu için ona göre e, bu aralığı e, belirmemiz, belirtmemiz durumu arkadaşlar. Başka da pek bir numarası yok. Zaten şunun da hemen e, şu aşağının da pi bölü iki pi bölü iki şeklinde gittiğini siz de görmüşsünüz. Yani iki kökünü bulduktan sonra pi bölü iki pi bölü iki pi bölü iki ekle ekleye diğer e, köklerini de bulabilirdiniz o aralıkta. Hemen geçelim dördüncü sorumuza. Şimdi soru dört. Bu da aynı şekilde kaynaklarda çok çıkıyor. O yüzden hemen e, bunu da yazma gereksinimi duydum. Şimdi bakalım ne diyor soruda. Şimdi limit x üçe e, soldan yaklaşmış. Şöyle bir vermiş. Bunun sıfıra eşit olduğunu söylemiş fonksiyonun. Sonra da bire sağdan giderkenki ifadesinin değeri kaçtır? Demek ki üçe soldanı yazdığımızda yukarıda e, bize uygun bir durum çıkıyor ve o durumu da buna entegre ettikten sonra e, sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Doğru mu? Doğru. E, o zaman ne yapalım? Önce bir üçe soldan yaklaşalım. E, şurada sıfır eşitliğini kullanalım. Şimdi limit x üçe soldan giderken e, bunun işte iki nokta dokuz gibi düşünebilirsiniz. O kadar ufak değil ama yani onu düşünebilirsiniz hata olmaması için. Şimdi yazdığımız zaman üçe soldan yaklaştığımız zaman e, iki nokta dokuz gibi düşünürsek eksi bir çıkartırsak bir nokta dokuz olur değil mi? Doğru mu? Evet. E, bir nokta dokuz dediğimiz ifade ikiye soldan yaklaşım değil mi? Evet, ikiye soldan yaklaşım. O zaman f ikiye soldan yaklaşım eksi dört Yani f ikiye burada ikiye soldan yaklaşmış değil mi arkadaşlar sayı olarak? Çünkü bir nokta dokuz civarı çıkıyor ya. ikiye soldan yaklaş. ikiye soldan yaklaşmak ne demek? ikiden küçük değer. Yani bir nokta dokuz civarı falan. Sonra dört eksi x. üçü direkt yazdığımız zaman ne oluyor? Direkt bir çıkmış oluyor. Ve bu ifadenin sıfıra eşit olduğunu söylemiş. Şimdi sıfıra eşitse aşağısı bir zaten. Demek ki burası sıfıra eşitse şu yukarısı sıfırdır. O zaman biz şunu bildik ki f ikiye soldan yaklaşım neymiş arkadaşım? dörtmüş. Doğru mu? dördü yazarsan hemen sıfır ve sonuç sıfır çıkar. Ha, burası bir kalsın. Şimdi diğerini yapacaksak e, limit x bire sağdan yaklaşırken bunu demiş. Limit x bire sağdan yani bir nokta bir gibi bir değer. F üç eksi x demiş. Şimdi üçe e, bir nokta bir gibi bir değer koyarsak ne geliyor arkadaşım? bir nokta dokuz gibi bir değer geliyor. Doğru mu yine? Aynen bir nokta dokuz gibi bir değer gelir ki üç olsun. Yani bir nokta bir gibi düşün. bir nokta dokuz gibi. bir nokta dokuz ne? E, ikiye soldan yaklaşımı değil mi? Aynen. O zaman f ikiye soldan yaklaşımı diyoruz. Artı diğer noktalara direkt biri yapıştırıyoruz. Yapıştırdığımız zaman bir eksi ikiden buradan da eksi bir geldi. Bu ifadenin değerini sormuş. E biz ikiye soldan yaklaşımının f ikiye soldan bunun değerini bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Neymiş? dört. E buraya dört koyarsak dört artı bir beş. E aşağıda da eksi bir var. O zaman sonucumuz ne olmuş oldu arkadaşlar? Eksi beş ifadesine ulaşmış oldu. Böyle sorular verirlerse yukarıdaki ile aşağıdaki birbiriyle ilintilidir zaten büyük ihtimalle ve bu şekilde ne yaparsınız? İlerletebilirsiniz. Sadece soldan ve sağdan yaklaşım olarak bunu bilmemiz yeterli. Hemen soru dördü atarsak ve soru beşte geçmiş bulunuruz. Soru beşte güzel bir soru gerçekten. F reel'den reel fonksiyonu grafiği verilmiş. F fonksiyonu yardımıyla g fonksiyonu her x sıfır eleman reel için g x sıfır eşittir f x sıfır artı limit f fx x x sıfıra sağdan yaklaşırken arkadaşlar bu. Şurası x sıfıra sağdan yaklaşırken e, biçimiyle tanımlanıyormuş. Buna göre g bileşke f iki değeri kaçtır demiş ve şu şekilde de bir grafik vermiş bizlere. Şimdi g bileşke f dediğimizde e, bunun hemen mealini yazdığımız zaman şöyle ne yapıyoruz? f iki şeklinde yazıyoruz. Yani g gör, e, şurada şunu da kapatalım. Yani g'de x gördüğümüz yere f yazıyoruz normalde. Burada f iki değerini bulun demiş. E bizim burada yapmamız gereken ne? Meal olarak şu f ikiyi önce e, büyük ihtimalle grafikte vardır bulmak. Ondan sonra da şu g e, özel olarak tanımladığı fonksiyon biçiminde yer vermek ona. Doğru mu? Doğru. O zaman en baştaki görevimiz bizim f ikiyi bulmak. Şimdi f iki dediğimiz nokta ne? Bak şurası. iki dediğimiz nokta. iki dediğimiz nokta neye eşitmiş arkadaşlar? Sıfıra. Gördünüz mü? Sıfıra. Burada tanımlı. Yukarıda da boş. Aşağıda da boş. Burada tanımlı olduğu için f iki dediğimiz değer Sıfıra eşitmiş. Yani adam bize diyor ki sen kardeşim G sıfırı bana bul diyor. Doğru mu? Doğru. Diyor G'den bir değer bulacaksan diyor, diyor şu şekilde bul diyor. E bu şekilde bulacaksan bak burada x sıfır G olmuş oluyor. Yani x sıfır sıfır olmuş, sıfır olmuş oluyor. O zaman şu şekilde yazıyorsun. F sıfır artı limit fx x sıfıra sağdan yaklaşım olarak bunun değerini bulursan sen G sıfırı bulmuş olursun diyor arkadaşım. E o zaman burada yapacağın, yapacağımız tek şey ne olur? F sıfırı bulmak ve sıfıra sağdan yaklaşmak. Doğru mu? Doğru. Bak F sıfır bu değil mi? Bu. Neye, ne, nerede tanımlı? Yani hangi değere gidiyor F sıfır? Bak eksi bire. Eksi bir çünkü dolu içi kapalı. Yukarısı bir e, kapalı değil. Doğru mu? Eksi bire gidiyor. O zaman F sıfıra direkt eksi biri yapıştırabilirsin. Doğru mu? Doğru. Sonra toplam işareti limit e, sıfıra sağdan yaklaştığında fx. Sağdan yaklaşım diyor. Bak sağdan yaklaşırsan ne olur? Tak tak aşağıda fonksiyon aşağıda gidiyor ya bak. Şimdi soldan yaklaşım diye sorsaydı soldan bu tarafa gidecektik. Yani bir değerini söyleyebilirdik. Çünkü soldan bu şekilde ilerliyor. E sağdan da bu şekilde devam etmiş fonksiyon. O zaman sağdan da bu şekilde ilerlediğimiz zaman sıfıra sağdan bunun da eksi bir olduğunu direkt görmüş olduk. Eksi bir, eksi bir daha. Sonucumuz ne oldu? Eksi iki. Yani G sıfır değerimiz eksi iki olmuş oldu arkadaşlar. Bu e, yanlış hatırlamıyorsam A Y T sorusuydu herhalde. Yani ya A Y T sorusu ya da L Y S çıkmış soru. E, büyük ihtimalle bu soru. Bu şekilde arkadaşlar, yani bu e, G bileşke F iki şu şekilde şunu yazarsınız aynı mantıkla. Sonra F ikiyi bulun. Yani farklı değerler verirse farklı değeri bul. Çünkü grafikte vermiştir büyük ihtimalle. F iki sıfıra eşit. E, sıfıra yazdığın zaman G sıfırı adam şu şekilde sana bir özel fonksiyon e, düzenle diye vermiş. G sıfır eşittir demiş ki F sıfır artı limit sıfıra sağdan giderken Fx. Fx. F sıfır zaten eksi bire eşit. Bak aşağıda gördün. Sıfıra sağdan yaklaşımda buradan yaklaştığımız zaman eksi bire eşit. İkisini topladığımız zaman G sıfırın eksi ikiye eşit olduğunu ne yapmış olduk? Biz de görmüş olduk arkadaşlar. Gerçekten de güzel sorulardı. Soru altıya baktığımız zaman e, fx demiş parçalı fonksiyon x kare artı ax artı b x büyük eşit ikiden üç x artı a bölü x eksi bir x küçüktür iki fonksiyonu için limit fx x ikiye giderken beş olduğuna göre a bölü b kaçtır demiş. Şimdi bak buradaki ince nerede? Limit fx'in x ikiye gidip beşe eşit olması. Buradaki inceyi sen de fark ettin. E, limit eğer iki noktasında beşe gitmişse demek ki bu e, öncelikle limit fx'te x sağdan ikiye sağdan yaklaşmış ve ikiye soldan yaklaşmış. Limit fx ikiye soldan yaklaşmış ve bunun değerini beş bulmuş ki e, ondan mütevellit diyor ki limit x iki noktasında beştir. Limitin zaten e, tanımı da bu değil mi? Sağ ve sol limitlerine baktıktan sonra o noktadaki limitini bulmuş oluyorsun. Sağ ve sol limitleri eşitse beş ise o zaman o noktada yani iki noktasında limit beştir. Doğru mu? Doğru. O zaman ikiye sağdan yaklaşacağız. beşe eşitleyeceğiz. ikiye soldan yaklaşacağız ve beşe eşitleyeceğiz. Hemen ikiye sağdan yaklaşımını yaparsak Limitte x ikiye sağdan yaklaşımını yapalım. ikiye sağdan yaklaşım demek iki nokta bir gibi, yani ikiden büyük değerler. Hemen burası. Doğru mu? X yerine x gördüğümüz yere yazarsak ikinin karesi dört artı e, x yerine iki yazdığımız zaman iki a artı b. Doğru mu? Doğru. Bunu ne ediyor? beşe eşitle diyor. Şurası beşmiş. Doğru mu? Doğru. Aynı şekilde bir de ikiye soldan yaklaşalım. Bakalım oradan ne gelecek. Limit x ikiye soldan yaklaşalım. ikiye soldan yaklaştığımızda şunu kullanıyoruz değil mi? X ikiden küçük değerler için. Hemen x'in x yerine iki koyduğumuz zaman üç çarpı iki altı artı a. E, ikiden bir çıkardığımız zaman bir çıkıyor. Yani altı artı a çıkıyor direkt. E, altı artı a ne olmuş oluyor arkadaşım? Hemen e, beşe eşit olmuş oluyor. Doğru mu? Doğru. E, altı artı a beşe eşitse direkt buradan, çünkü soldan limit de beşe eşit ya. Evet, soldan limiti beşe eşitse sağdan limiti de beşe eşit aynı mantıkla. Soldan limiti beş ise altı artı yine beş ise a o zaman ne oluyor buradan? Eksi bir çıkmış oluyor. Doğru mu? Doğru. A eksi bir çıkıyorsa gelir buraya yazarız. A'ya eksi bir. Eksi iki olur o zaman. B eksi iki artı dört eşittir beş. dörtten eksi ikiyi çıkardık. iki. ikiyi diğer tarafa attık. B'yi de arkadaşım ne bulduk? üç bulduk. Doğru mu? Doğru. B üç, A eksi bir. E, A bölü B kaçtır demiş. Eksi bir bölü üçtür diye yanıt veririz buna. Gördünüz mü? Aynı mantık. Yani burada e, şeye bakıyoruz sadece. X iki noktasında fx beş ise sağdan ve sol limitleri de beş olmak zorunda. Buradan da A ve B'yi bulduk. Bunu daha çok e, daha da e, fazla şekilde ne yaparlar? Zorlaştırabilirler. Hemen son soruya ve yedinci sorumuza e, geçelim arkadaşlar. Şimdi yedinci soruya baktığımız zaman e, fx yine parçalı fonksiyon vermiş. Bu sefer e, limit değil de sürekli olduğuna göre, her yerde sürekli olduğuna göre a artı b eksi c kaçtır demiş. Şimdi sürekli ise biz şunu biliyoruz ki sürekli olduğu zaman limiti vardır ve o noktada e, fonksiyonda tanımlıdır. Doğru mu? Doğru. Yani o zaman bunun limiti var her yerde sürekli ise ve e, o noktaları tanımlı. O zaman burada kritik noktalara bakarız. Kritik noktalar neresi? bir ve iki. Kritik noktalara sağdan soldan yaklaşırız ve buradan da e, A'yı, B'yi, C'yi buluruz. Doğru mu? Doğru. Bakalım gerçekten de A artı B'yi falan bulacak mıyız? E, limiti önce kritik nokta olarak x bire sağdan yaklaşalım. bire sağdan yaklaştığımız zaman şurası doğru mu? bir nokta bir gibi düşünelim. Doğru. iki çarpı birden bir, e, iki çarpı birden iki artı bir daha üç. Soldan yaklaştığımız zaman limit x bire soldan yaklaştığımız zaman ne geliyor? Burası. Yani x yerine birden küçük değerler. A'ya bir koyuyor. X'e bir koyduğumuz zaman A artı B. Yani neyi, buradan neyi elde etmiş olduk? A artı B dediğimiz ifade üçe eşitmiş. Şimdi dersiniz ki yani şunu diyebilirsin. Sağdan ve soldan yanaştın. Ee, bir de F bire bakman lazım süreklilik kontrolü için. Doğru ama F bir zaten burada eşit aralıkta olduğu için aynı değer çıkacak şununla. O yüzden bakmaya gerek yok. Aynı mantıkla ikiye de baktığımız zaman Limit x ikiye sağdan ve soldan yaklaşalım. Sağdan yaklaş, yaklaştığımız zaman ikiden büyük değerler diyor. Burası iki artı c bölü iki. Ee, soldan yaklaştığımız zaman x'e ikiye soldan yaklaşımına bakalım. Soldan yaklaştığımızda ikiden küçük değerler, yani şu aralıkta iki, x yerine ikiyi koydum. iki çarpı iki dört artı bir daha beş. Yani diyor ki iki artı c bölü iki eşitmiş beşe. E bunu yaparsak iki artı c bölü iki beşe eşitse şuraya iki ile beşi çarptığımız zaman diğer tarafa iki artı c'nin on olduğunu görüyoruz ve c'nin de buradan sekize eşit olduğunu görmüş oluyoruz. Adam bize ne diyor? A artı B eksi C kaçtır? A artı B'yi zaten direkt bulduk burada. Bu bu şekilde kalmıştı. A artı B üç, C de sekizmiş. E, eksi sekiz diyor. üç eksi sekizden de sonucumuz arkadaşlar ne olmuş oldu? Eksi beş olmuş oldu. Sağdan ve soldan yaklaştık. A artı B'nin değerini buradan çıkar, çıkmış oldu zaten. Belki de e, farklı şey yapılıp da A ile B'yi ayrı ayrı da bulunabilirdi. A artı B'yi üç bulduk ve C'yi de sekiz bulduk. Sonunda sonucumuzu eksi beş bulmuş olduk arkadaşlar. E, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. yedi tane e, limitte güzel sorular çözdük arkadaşlar. Bunların e, çoğu zaten e, Ö A B T kaynağı kitaplarında ya da A Y T kaynağı kitaplarında e, bilakis L Y S ya da A Y T'de çıkmış sorular vardı bu yedi soru içinde. O yüzden güzel bir soru çözümüydü. E, eğer hata falan yaptıysak da yorum kısmına yazın, işlem hatası olur. E, görmediğimiz bir şey olduysa alt kısmına, yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde konseptlerimiz inşallah devam edecek.